Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol birinci Lig'in playoff ayağına geldik. Ligi tamamladık. Şampiyon Kocaeli yaptık. Gençler Birliği'ni Süper Lig'e yolladık. Peşinden gidecek üçüncü takımı arıyoruz. Bu takımı ararken de yine Alihan bizlerle beraber hangi takımı götüreceğimizi masaya yatıracağız. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Evet, e, playoff'lar geldi. Doğru, e, heyecan dolanlar başladı artık. Ligden daha heyecanlı bir kısım. E, şöyle playoff'larla ilgili bir ön şeyini alalım senin. Ne düşünüyorsun?
Evet, sezon bitti. Yani ligler bittikten sonra playoff tamamen apayrı bir lig. Onun heyecanı da daha başka. Ee, zaten Kocaelispor'la Gençler Birliği senin dediğin gibi Trendyol Süper Lig'e çıkmış oldu. Üçüncü sırada ligi bitiren Fatih Karagümrük direkt finale kaldı. Ee, beşinci Bandırma ile altıncı Erzurumspor, dördüncü İstanbulspor'la yedinci Boluspor eşleşti. Bu turlar tek maçlı olacak. Tabii ki Bandırmaspor ve İstanbulspor'un bir iki saha avantajı var. E, bu maçlar Perşembe günü oynanacak. E, dolayısıyla gerçekten güzel bir maraton bizi bekliyor. Bu turu e, tek maç oynanacak zaten. Bu turu atlayanlar e, çift maç usulü e, tekrar bir tur daha oynayacak. O turu geçen de Fatih Karagümrük'te tek maçlık bir finale oynamaya hak kazanacak. Heyecanla maçları bekliyoruz.
Peki o zaman e, hızlı bir şekilde girelim. E, Bandırma, Erzurum. E, son haftalarda Bandırma'yı zaten maçlar oynanırken bir üçüncü görüyoruz. Bir aşağı geliyor. Bir üçe gidiyor, bir geri geliyor derken en son üçüncülüğü Fatih Karagümrük'e yine bıraktılar. Fatih Karagümrük hatta Iğdır'la bir ara beraberiydi. Yine Bandırma üçüncüydü. E, tabii sonra Fatih Karagümrük ağırlığını koyup maçı aldı. E, şimdi Bandırma'da Erzurum'la eşleşti. E, şöyle bir Bandırma'yı sezona nasıl başladılar? Hedefler neydi? Nerede, neredeler? E, bir de Erzurum'u alalım. Erzurum'un hedefleri neydi bu sezon? E, şu an yerlerinden memnunlar mı? Bir önce önden takımları tanıyalım.
Evet, iki takım da aslında playoff hedefiyle yola çıkmışlardı. Bandırmaspor'un zaman zaman tabii ikincilik ve üçüncülük hedefi e, oluştu ama tabii bunu gerçekleştiremediler. Ama sezon başında deseniz ki Bandırmaspor beşinci olarak playoff hattının içinde kalacak. Bu tabii ki kabul edilebilir bir hedef olarak değerlendirilebilirdi. Erzurumspor için de aslında e, eldeki kadroya baktığımız zaman, e, rotasyon anlamındaki fırsatlarına baktığımız zaman ligi bitirdiği sıralama bence çok önemli. Altıncı olarak bitirmeleri çok önemli. Şöyle sadece olumsuz bir taraf var. Yani ligin özellikle üçte ikilik kısmında birincilik ve ikincilik şansı da bulunuyordu Erzurumspor'un. Hep o hatta devam etmişti. E, daha sonra tabii skor olarak bir düşüş trendine girince E, son haftalarda işte üçüncü olmaya çalışan bir takım görüntüsü verdi. Ama Erzurumspor zaten programlarda da biz bahsettik. E, kadro maliyet açısından baktığımız zaman ligin en başarılı takımlarından bir tanesi. Bunu şu anda da söyleyebiliriz. E, iki takım da zaten hak ederek e, buraya kadar geldiler. İki takımın da şöyle bir özelliği var. Sezona başladıkları antrenörle e, bu noktaya kadar geldiler. Playoff'ta şu an dört takım var. Bandırmaspor, Erzurumspor ve İstanbulspor sezona başladıkları hocayla devam ediyorlar. Burada da teknik direktör istikrarının ne kadar önemli olduğunu bize tekrar e, gösteriyor bu durum. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz Bandırmaspor Erzurumspor maçında.
Peki Bandırma Erzurum maçı, e, bu maçlar tabii tek maç oynanacak senin de dediğin gibi avantaj Bandırma'da. E, Bandırma evinde Erzurum'u nasıl geçer? İlk maç, ligdeki ilk maç, ikinci maçları nasıl geçti? Erzurum'la Bandırma'nın arası nasıl ligde?
Evet, e, ligde oynadıkları karşılaşmalarda tabii dengeli mücadeleler oldu. Mücadele dozu, dozu yüksek karşılaşmalar oldu. İki takım da gerçekten e, iyi performanslar sergilemişti. E, ama tabii ki bu maç çok ayrı bir özellik taşıyor. Yani hem Bandırma hem Erzurum, yani iki takım da sonuç itibariyle bir hata yapmak istemeyeceklerdir. E, yani böyle çok üçüncü bölgede oynayayım, işte etkili bir şekilde oynayayım, e, oyunu önde kabul edeyim anlayışını benimsemeyeceklerdir. Erzurumspor zaten yapı olarak da e, daha çok oyun orta sahada kabul edilen kontratakla pozisyon arayan bir takım. E, birlikte hareket edebilen takım özelliğine sahip. Bandırmaspor da hücuma oynamak isteyen bir takım. İlerideki becerili oyuncularıyla sonucu gitmek isteyen bir takım.
Zaten iki takım da ev sahibiyken kazandı. Bandırma evinde yenmişti üç iki ilk maçlarda zaten. Erzurum evinde iki sıfır gibi bir galibiyeti var. Evinde olan kazanıyor. Avantaj Bandırma'da, değil mi?
Evet, normal sezona baktığımız zaman iki takımın da iç saha avantajını kullandığını görüyoruz senin de bahsettiğin gibi. Ee, Bandırmaspor bu arada ligde son on iki maçta kaybetmedi. altı galibiyet, altı beraberliği var. Erzurumspor da ligin son iki maçında altı puan alarak e, kapattılar ve playoff'a kaldılar. E, dediğim gibi Bandırmaspor Mustafa Gürsel de Erzurumspor'da Hakan Kutlu yönetiminde sezon başına başladılar ve buraya kadar geldiler. E, Bandırma'da Paşa on yedi golle oynadı. Paulinho sekiz gol, Mesoi de altı gol oynadı. Onun dışında işte yine Dioni olsun, Ndongala olsun, İbrahim Kaya gibi, Atınç Nukan gibi, Mulumba gibi, Rahmetullah Belişbek gibi önemli isimlere sahip. Erzurumspor'da da en golcü isim Eren Tozlu on dört golle. Defans oyuncusu Mustafa Yumlu'nun sekiz golü var. Roşi de yedi golle takımına katkıda bulundu. Onun dışında hücum hattında işte Silla olsun, Mamba olsun, orta sahada Krokiato olsun, e, sol bek Jorbelitse, İşte defansı zaten sayabiliriz. Orhan Ovacıklı, Mustafa Yumlu, işte zaman zaman Mustafa Akbaş, Yakup Kırtay. E, çok böyle birlikte oynamayı e, becerebilen bir takım. Yıllardır zaten transfer yasaklarıyla mücadele ettikleri için belli bir kemik kadro da var. E, bunun avantajını da kullanıyorlar. Dediğim gibi ben sıkı bir karşılaşma bekliyorum. Yani iki takımın da daha çok mücadele gücünün ön plana çıktığı bir maç olacaktır. İki takım da böyle hurra bir hücum e, şeklinde bir oyun planı benimsemeyecektir. Yani maçla ilgili <laughs> tahminlere geçecek geçiyor muyuz şu anda?
Tabii tabii direkt, çünkü iki maçımız var. İkisinde peş peşe devam edeceğiz.
Evet.
E, Bandırma Erzurum maçı senin file şeyini alalım tahmini.
Ya benim görüşüm, ben bu maçta doksan dakikada skorun bozulmayacağını düşünüyorum. Yani ilk doksan dakikanın berabere bitmesini bekliyorum. Ben sıfır sıfır ya da bir birlik bir skor görebiliriz. Ben e, turu atlayan takımın uzatmalar sonucu ya da penaltılar sonucu belli olacağını düşünüyorum.
Oo, bayağı ciddi gider diyorsun. Ben de ligdeki düzeni bozmazlar diyorum. E, ev sahibinin avantajı kullandığı bu maçta da ev sahibi bence doksan dakikada avantajını kullanacak diye tahmin ediyorum.
Ligde çok Bandırma'nın yanında olmadın ama ligde çok Bandırma'nın yanında olmadın ama playoff'ta Bandırma'nın <laughs> yanında bir görüntü verdin.
Bandırma. Tabii ben bir ara Bandırma gidiyor aşağılara diye dedim, daha da galibiyet de göremez ama bak adamlar e, neredeyse yukarı çıkacaklar üst lige. Ama bu maçta da e, ev sahibi avantajını kullanacaktır Bandırma.
Evet, iki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah güzel e, gollü bir karşılaşma izleriz diyelim.
Peki diğer ayakta e, tabii bunlar yine birbirlerine rakip olacaklar daha sonra Fatih Karagümrük'le oynayabilmek için. İstanbulspor'da bir Bolu havasında. Tabii maç o da avantajı İstanbul'da oynanıyor. E, ama ben şöyle bir baktım. Ligde iki maçta da Bolu yenmiş İstanbulspor'u içeride dışarıda. E, tabii şimdi senden yine bir İstanbulspor lige nasıl başladı? Hatta ben ilk haftalarımızda hatırlıyorum İstanbul'un kadrosunu diyordun ilk playoff diye de. E, planları neydi? İstedikleri yerdeler mi? E, Bolu ne durumda? Nasıl başladı? İstedikleri yerdeler mi? Bir önce takımları alalım.
Evet, İstanbulspor aslında sezonu çok iyi başladı. Geçti tabii geçtiğimiz e, yılda da korudukları bir kadro vardı. Osman Zeki Korkmaz takımın başına geldi. O da zaten takımı yıllardır tanıyan oyuncuların birçoğuyla çalışmış bir isimdi. Yani dolayısıyla direkt hiç yabancılık çekmeden bir oyun anlayışı ve sistemi oturtup e, devam ettiler. İlk on on beş haftalık kısmı da iyi başladılar aslında ama daha sonra bir düşüş trendine geçtiler. Hem oyun olarak hem skor olarak da ama yani ligin son haftalarına doğru vitesi arttırarak e, playoff hattının içinde yer aldılar. Hatta son haftaya bir üçüncü olma ihtimaline e, kadar bile geldiler. E, o şekilde bir e, performans sergiler. Boluspor da aslında lige iyi başlayamayan e, bir görüntüdeydi. E, yani üç tane hoca değiştirdiler onlar da. Sezona Serhat Gülpınar yönetiminde başlamışlardı. Daha sonra Ufuk Kahraman geldi. Son olarak takımın başına Yalçın Koşukavak geldi. Yalçın Koşukavak da geçtiğimiz sezonda ligin son bölümlerinde Boluspor'a gelip son haftalarda aldığı galibiyetlerle playoff'a atmıştı kendini. E, playoff'larda elenmişti. Yani Bodrumspor karşısında bir mağlubiyet alıp elenmişti. Bu sene de yine aynı senaryo gerçekleşti. Yine Yalçın Koşukavak'la, tabii o da sezona Iğdır'la başlamıştı. Daha sonra Bolu'nun başına geldi. Ee, özellikle son dört maçta aldığı on iki puanla Iğdır'ın da Karagümrük'e kaybetmesiyle yedinci olarak playoff hattına girmiş oldu. İstanbulspor'da dördüncü olarak e, playoff hattına dahil oldu. Tabii ilk saha avantajı İstanbulspor'da. E, İstanbulspor Lig'de son oynadığı karşılaşmada Çorum'u farklı mağlup etti. Boluspor'da Adana deplasmanında yedi gollü bir galibiyet aldı. E, son dört maçta on iki puan alan iki takımın mücadelesi olacak. Playoff'a e, gerçekten çok formda, etkili, e, yani böyle golcü kimlikleriyle girdiler. Tabii ki Bolu'nun Adanaspor ve Yeni Malatya ile de oynadığını düşünürsek tabii o anlamda biraz gol ortalamaları arttı. E, ben keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Yani Bandırma Erzurumspor maçının aksine çok sıkışık olmayabilir. Daha böyle gole yakın bir maç havası veriyor bize. Zaten İstanbulspor'da baktığımız zaman bir Emir Kaan Gültekin'le Gasu Diarra gerçeği var. Emir Kaan on altı, yine Diarra da on altı gole imza attı. İşte İstanbulspor'da yine Sambissa olsun, Lope olsun. Ee, işte orta sahada yine Dicle Aydın önemli bir isim. Defansta Koli, kaleci İsa Doğan çok iyi bir sezon geçiriyor. Yani Boluspor'da da aynı şekilde Jefferson orta sahada çok etkili, on golü var. Onun dışında Babacar'ın dokuz golü var. Mukairu'nun yedi golü var. Mukairu aynı zamanda bu sezon asist kralı oldu normal sezonda Trendyol birinci Lig'de. Onun dışında Floren Hasani son haftalara çok formda girdi. Orta sahada yine Dejan Liço gibi önemli bir isimleri var. Oğuzkan Güçtekin gibi önemli bir isimleri var. Ee, işte defansta yine Fethi Özer gibi tecrübeli isimlere sahipler. Kalede Çağlar Şahin Akbaba. Buraları oynamayı bilen oyuncular var her iki takımda da. E, dolayısıyla ben zevkli güzel bir karşılaşma bekliyorum İstanbul'da.
Peki İstanbul Bolu maçında kim kazanacak, kim turlayacak? Sence nasıl bitecek maç?
Yani ben bu karşılaşmayla ilgili açıkçası e, Bandırma Erzurum maçında olduğu gibi uzatmalara gidecek bir maç beklemiyorum işin doğrusu. Ben bu maçta e, doksan dakikada turuna, turu atlayacak takımın belli olmasını bekliyorum. Ben bu maçta iki takımın da gol atacağını düşünüyorum ama kazanan takımın İstanbulspor olmasını bekliyorum. Bence İstanbulspor bu turu kendi evinde atlayarak e, bir üst tura kendini atacaktır.
Aa, şimdi, bak bugün çok e, tersiz senle. Ben de e, İstanbul Bolu maçını İçeride dışarıda Bolu zaten yenmiş ligde. Ama tabii bu bir playoff olduğu için sona yani doksan dakika içerisinde Bolu tek farklı İstanbul'u yenemezse, maç uzatmalara giderse uzatma veya penaltılarda İstanbulspor turlar diyor.
Hmm. Yani ben doksan dakikada bir.
Yani doksan dakikada Bolu fişi çekemezse uzatmalarda İstanbul maçı turlar.
Hmm. Yani aradaki fark sen uzatmalarda İstanbul kazanır diyorsun. Ben <laughs> normal sürede kazanır diyorum. Herhalde
Normal sürede doksan dakikada biri kazanacaksa Bolu kazanacak.
ha, doksan dakikada tarafına bakalım. Tamam, tam challenge oldu.
Tabii. doksan dakikada kazanırsa Bolu kazanır. doksan dakikadan sonra iş uzatmaya giderse İstanbulspor orada uzatmalarda penaltılarla olmadı yani. En son alır diye düşünüyorum.
Sen Boluspor'un kondisyonunu iyi bulmuyorsun galiba. Herhalde biraz daha yaşlı oyunculara sahip olduğu için.
Tabii doksan dakikada bitirdi bitirdi bitirmedi iş bitti.
<laughs> Bakalım. Merakla izleyeceğiz maçları.
Peki Fatih Karagümrük rakibini bekleyecek dedik. Sen e, İstanbulspor biraz turlar dedin. Diğer maç zor geçir dedin. Peki bir tahminin var mı Fatih Karagümrük'ün rakibi kim olur? Sorusunu alayım sana kapatmadan.
Yani şimdiden zor ya. Bunu ancak ilk karşılaşmaları izledikten sonra bir tahmin yapabiliriz. Çünkü ilk karşılaşmadan sonraki playoff psikolojisi tamamen değişebiliyor. Yani şu an ligi bitirdikleri e, durumla özellikle playoff'un ilk karşılaşmalarında alacağı sonuçlar e, direkt e, negatif yönde de etkileyebiliyor. Ama bu ilk maçlar sonuçlandıktan sonra, ilk tur sonuçlandıktan sonra Karagümrük'ün rakibini söyleyeceğim.
Peki ben o zaman ben tahminimi ben Trendyol bir ligi birinci ligi bir sezon senle burada yorumladık. Sen anlattın, ben hep dinledim. Senden aldığım e, enerjiyi ben veriyorum abi. Bandırma Fatih Karagümrük finali oynanır.
Ama ben şunu söyleyeyim. Rakip kim olursa olsun ben finalde Fatih Karagümrük'ün kazanmasını bekliyorum. Burada Bandırma da gelse, İstanbul'da, Bolu'da ben hani Fatih Karagümrük'ün finali kazanacağını düşünüyorum.
Oo.
Onu onu baştan söyleyebilirim.
Peki bak şimdi bak ben bütün yıl Bandırmalılara neler dedim. Sen şimdi gel finalde onları mağlup ede.
<laughs>
Bak o kupayı alıp Bandırma'da tura çıkmıyorlar mı?
Evet işte hep senin bu totemlerin bak. Hep bu lig içinde yaptığın totemlerin playoff'ta belki vücut bulacak yani.
Peki aynen peki ilk maçları izledikten sonra tekrar senle rövanş maçları, rövanş demişim. Bir sonraki elemede çift maçlı eliminasyonu yine beraberiz. E, o zaman yorumlarız bunları. Bakalım hangi takımlar çıkmış. E, Ali Hancım ağzına sağlık diyorum. E, Trendyol birinci Lig playoff maçlarını geldik hızlı bir şekilde yorumladın. E, ben güzel çekişmeli maçlar olmasını diliyorum. Taraftarların keyif alacağı, eğlenceli, kar, kavgasız, gürültüsüz, hakemlerin az konuşulduğu, VAR'ın devreye bile girmediği güzel bir playoff diliyorum. E, senin de temennilerini alalım.
Ben de temenni ve görüşlerine katılıyorum. E, bütün takımlara başarılar diliyorum. Videomuzu izleyenler de kanalımıza abone olup mutlaka videoyu beğenip yorum yapmalarını bekliyoruz.
Peki ben de bir, aynen doğru söylüyorsun. Videoyu beğenip özellikle Bandırmalılardan yorum bekliyorum ben şimdi. Artık o kadar bana şey yaptılar. Şimdi onları bak file, finale getirdim. <laughs> Bunu da yazsınlar bir yere.
Barışma zamanı.
Peki o zaman e, sana teşekkür ediyorum.
Evet.
İzleyenlere teşekkür ediyorum ve Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.